Herkese merhabalar. Şimdi e, akvaryumumuzun suyunu hazırlıyoruz. Aynı e, Hüseyin Bey'in dediği gibi e, şeyi neydi malzememizi koyacağız. E, suyumuzu hazırlayacağız, bekleteceğiz. Ondan sonra da su değişiminde akvaryumumuza ekleyeceğiz. E, şurada şu ürünü kullanacağız, Prime. Bir önceki videoda da göstermiştik. dört litreye iki damla. Her dört litre için iki damla.
Bu kaç litre?
on dokuz litre damacana bu.
Kaç damla yapacağız?
Evet, on dokuz litre, bak şurada yazıyor. Zaten kaç damla oluyor o zaman? dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi. yirmi litre çarpı iki, kırk damla mı? Ha?
Kaça kaç dedi?
dört litreye iki damla. Bir dakika dur. dört, on damla ha.
on damla.
Ben birazcık <laughs> matematiğim error verdi. Sen on bir koy. <laughs> Bir tane de bizden olsun.
Ve doldurunca bakalım inşallah yapabileceğiz.
<laughs> Koydun mu?
Koydum.
O kadar.
Hı hı. Sonra bir daha koyarım artık şunu.
Evet, suyumuzu burada hazırlıyoruz. Artık bu on dokuz litrelik damacanayı kullanacağız. Sadece bir gün bekleyecek. Ondan sonra yarın da bu saatlerde yine akvaryumumuza dip çekimini yaptıktan sonra bu temiz suyumuzu koyacağız. Şimdi bu bir tanesi bir akvaryum için mi?
Evet.
Bir tane daha yapacağız o zaman diğer akvaryum için. İki akvaryumumuz var.
Evet.
Videomuzu izlemeyenler izlesinler geçmiş videolarımızı. Bir ciklet akvaryumumuz var. Bir de oranda akvaryumumuz var. İkisi için de iki tane on dokuz litrelik damacana hazırlıyoruz. Çeşme suyu kullanmak zorunda kaldığımız için bu şekilde su düzenleyici önerdi Hüseyin Bey. Çok da fazla bekletmeden bir gün bekledikten sonra aktarımını yapacağız bakalım. Tamam, şimdi ikinci damacana da tamam. Damlasını damlatıyoruz. Şimdi bunlar yirmi dört saat bekleyecek.
Bunu biraz çalkalayalım ama.
Niye işte böyle çalkalanıyor işte bak böyle yaparken.
Çalkalan.
Heh, diğerini de öyle çalkalamış olduk. Artık şunları güle güle, bunlara merhaba. <laughs> Evet, tam olarak yirmi dört saat dakikası dakikasına doldu arkadaşlar. <laughs> Şimdi dip çekimine başlıyoruz. Dip çekimini yapıyoruz. Sonrasında az önce söylediğim gibi yeni sularımızı ekleyeceğiz. Söylemek istediğim bir şey var mı takipçilerimize?
Valla bakalım nasıl bir değişiklik olacak merak ediyorum ben de. İlk defa böyle yapıyoruz. İnşallah iyi olacak.
Ben en çok suyu bidonlardan oraya aktarma aşamasını heyecanla bekliyorum. Nasıl bir mekanizma kuracaksın merak ediyorum. Bu esnada benim güzel balıklarımı göstereyim. Neredesiniz? <laughs> Biz gelince hepsi köşeye köşeye gidiyor. Doymuyor benimkiler, doymuyor.
Tiplere bak ya. Tospik tosbalaklar. Bu esnada Serkan da dip çekimini yapıyor akvaryumun. Salyangoza dikkat et. Onu da çekmeyelim lütfen.
Sen sanırım balığının bir tanesini çektin mi?
Hayır, şöyle bir şey olmadı.
Nereye gitti üçüncü balık?
Az daha çekiyordum dedim. Evet, bizim, daha doğrusu benim üçüncü balığım kayıp. Şu küçüklerin, küçük red cap'ler var ya, bende onlardan üç tane vardı. Üçüncüsü kayıp arkadaşlar, yok, bulamıyoruz koca akvaryumun içinde. Ne oldu ne bitti hiçbir fikrimiz yok valla. Bir, iki, üçüncüsü yok. Şöyle arkalara doğru her yere baktık ama bulamadık. Bazen içimden ne geliyor biliyor musunuz? Böyle işte ne bileyim altı ayda bir veya yılda bir <laughs> böyle akvaryumun içindeki her şeyi çıkartıp kumunu mumunu falan çıkartıp akvaryumu güzelce şöyle deterjanla temizleyip <laughs> ondan sonra her şeyi eski suyuyla birlikte yeniden koyasım geliyor. Böyle şey hani e, anneler şey yaparlar ya işte e, neydi? Hmm, bahar temizliği. Heh. Benim de böyle bir bahar temizliği moduna giresim geliyor. Şöyle güzelce bir temizleyesim geliyor.
Hiç balıkları çıkartma istersen. Direkt öyle yap.
Tabii canım, aynen, tabii tabii.
İçleri de temizlensin.
Aha, aynen.
Hadi bakalım.
İzliyoruz. Neler olacak izliyoruz. Beline dikkat et. Vay be. Vay be. Sizce ne yapacak?
Ne kadar mantıklı bilmiyorum ama deniyorum şu an. Bu da böyle bir şey. Şelale yöntemiyle.
Nasıl ama yeni düzenek. Yarın biter bu. <laughs> Sen bu esnada bunun dip çekimini yap. Aa, pilim bitti yoksa?
İnşallah bitmemiştir.
Şakadır yani inşallah. Ha.
Yok, belli bir sürede kendi kesiyor anladığım kadarıyla.
Ha. Tamam, ben basarım ara ara. Sen
Ama çok sıçratıyor ya.
bir şey olmaz. Sen şimdi bunun dip çekimini yap. O esnada anca boşaltır o.
Evet Melodi, bu dip çekimi yap dedin ya bana. Ne yapmamı istersin? Bir elimle damacanayı mı tutayım?
Evet. Ben onu düşünmedim. Hayda, bekleyeceğiz o zaman. Hayırlısı. Bakın bu fikri de ben verdim. Keşke daha uzun kesseymişsin.
Ağırlık yapıyor ama. Bunu da böyle tutmam lazım şu an.
Peki bir şey söyleyeceğim. Normalde o oturmuyor mu damacanaya?
Oturmuyor.
Aa niye?
Böyle.
Normalde oturması lazım damacanaya. Üstüne ağırlık koyalım şuraya. Tepeye. Taş koyalım. Al akvaryum içine <laughs> taş koy.
Biraz daha uzatabiliriz belki. Bir tut bakayım bir.
E, bence de.
Ama bu böyle olmayacak.
Sistemi kurduk ama şimdi de şarjı bitiyor cihazın. Vallahi aynen böyle olmayacak. Ne yapacağız?
Yine
Hortumla buraya... Hayır öyle değil. Hortumla direkt şey yapsak ya. Serkan. <gasps> Yavaş yavaş. Serkan yavaş.
biraz ağır.
Evet farkındayım da Allah.
Hı, şimdi oldu.
Bir süre sonra da dikmen gerekecek. Yavaş yavaş.
Evet arkadaşlar, kalan kısmını da arıtmadan dolduruyoruz. Bakalım nasıl olacak akvaryumumuz bu sefer. Hüseyin Bey'in dediği gibi damacanamıza verdiği ürünü kullandık. Bir gün beklettik. Şimdi bakacağız.
Işığımızı da bir açalım ya.
Aynen. Işığı da açacağız. Hop. Biraz suyu hızlı koymak zorunda kaldım arkadaşlar. Siz sakın öyle yapmayın. Çünkü e, hem video uzun olmasın diye hem de biraz istediğimiz gibi olmadı.
Evet, damacanın ağırlığı da tabii.
Damacana da ağır, öyle rahat şey yapamıyoruz. Bir sakatlık çıkmasın diye biraz hızlı koyduk. Bakalım şimdi birazcık, evet biraz ben uçuşturdum her şeyi. E, dinlendikten sonra e, tekrar bir video şey görüntüsünü ekleriz.
Evet. Ama e, bayağı rengi değişti yani, iyi oldu.
Evet, güzel oldu.
Harika. Ellerine sağlık. Şimdi biz bir yandan diğerini yapalım. Sizler de videoya beğeni bırakıp abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.